Allah varsa bana göster. Her işi Allah yaratıyor da neden suçlu ceza görür? Şeytan ateşten yaratıldığı halde ona cehennem ateşi nasıl etki yapabilir? İşte bu sorular bir inkarcı tarafından bir alime sorulan sorulardı. Alim bu soruları soğukkanlılıkla dinler. Sonra da yerden bir kerpiç parçası alıp inkarcının başına vurur. Başı yarılan inkarcı soluğu mahkemede alır. Hakim alime sorar. Bunun başına kerpiç vurmuşsun öyle mi? Alim bana 3 soru sormuştu. Ben sorularına karşılık kerpici vurdum diye cevap verir. Nasıl diye sorar hakim. Anlatayım der alim. Allah varsa bana göster demişti. Başının ağrıdığını iddia ediyorsa göstersin. İkinci olarak da her şeyi Allah yaratıyorsa suçlu neden ceza görsün dedi. O zaman niçin beni mahkemeye veriyor? Üçüncü olarak da ateşten yaratılan şeytana cehennem ateşi nasıl etki yapar diye sordu. Cevabını aldı. Topraktan yaratılan kendisine yine topraktan olan kerpiç nasıl etki yapıyor? Bu cevaplardan sonra alim beraat eder.